İş ve Meslek Danışmanlığı Hizmetlerinden faydalanabilmeniz için İŞKUR'a kayıtlı olmanız yeterlidir. Kayıt yaptırdığınız andan itibaren 24 saat içerisinde ikamet adresinize göre size en yakın İŞKUR Hizmet Merkezi'nde tarafınıza bir iş ve meslek danışmanı atanacaktır. İŞKUR'la ilgili tüm işlemlerinizi iş ve meslek danışmanınız aracılığı ile yapabilir ve hizmetlerimizle ilgili her konuda kendisinden destek alabilirsiniz. Bunun dışında iş ilanları, meslek eğitim kursları, iş kulüpleri, işbaşı eğitim programları gibi İŞKUR hizmetlerine www.iskur.gov.tr adresinde yer alan internet şubesi üzerinden de erişebilirsiniz.